yirmi dörtten iyi günler diliyoruz sayın seyirciler. Kahve molasına hoş geldiniz. Ekonomi gündemiyle karşınızdayız. Ben Beyza Hakan. Hemen piyasalara bakalım. Ardından gündemi oluşturan maddelere geçelim. Ee, Borsa İstanbul'da BIST yüz endeksi bakıyoruz. An itibariyle bin iki yüz yetmiş sekizden işlem görüyor. Kurlar tarafına bakacak olursak güne yükselişe başlayan dolar şu anda yedi yetmiş iki yirmi ikiden işlem görüyor. yüzde sıfır nokta yirmi altı artıda olduğunu görüyoruz. Avro'da dokuz on yedi doksan altıdan işlem görüyor sayın seyirciler. Ve altın cephesine bakacak olursak dün altının ons fiyatındaki düşüşe paralel değer kaybeden ve bugüne ise yükselişle başlayan gram altın şu anda dört yüz altmış altı lira altmış dört kuruştan işlem görüyor. Çeyrek altın yedi yüz altmış iki lira, onsta düşüş var, hafif bir düşüş. bin sekiz yüz seksen dolardan işlem görüyor. Ve petrolde durum ne? Brent'in varili kırk dört nokta on dört dolardan işlem görüyor. yüzde sıfır nokta seksen dokuz yükseliş var. Tahvil faizlere bakacak olursak yüzde on üç nokta seksen beş, repo yüzde on nokta altmış. Rakamlar böyle. Peki gündeme geçelim. Birazdan konuşacağız piyasaları da her gün olduğu gibi. Merkez Bankası Eylül ayına ilişkin uluslararası yatırım pozisyonu verilerini açıkladı. Covid on dokuz salgınının etkisiyle Eylül sonu itibariyle geçen yılın sonuna kıyasla Türkiye'nin yurt dışı varlıkları yüzde on bir nokta iki azalışla iki yüz yirmi beş milyar dolar, yükümlülükleri de yüzde sıfır nokta dokuz azalışla beş yüz doksan üç nokta beş milyar dolar oldu. Türkiye'nin yurt dışı varlıklarıyla yükümlülüklerinin farkı olarak tanımlanan net U Y P Eylül sonunda eksi üç yüz altmış sekiz nokta beş milyar dolar düzeyinde gerçekleşti. Net U Y P iki bin on dokuz sonunda eksi üç yüz kırk beş nokta dört milyar dolar düzeyinde bulunuyordu. Aynı dönemde rezerv varlıklar kalemi yüzde yirmi dört nokta altı azalışla yetmiş dokuz nokta yedi milyar dolar, diğer yatırımlar kalemi yüzde dört nokta beş düşüşle doksan nokta sekiz milyar dolar oldu. Doğrudan yatırımlar piyasa değeriyle döviz kurlarındaki değişimlerin de etkisiyle geçen yılın sonuna göre yüzde on üç nokta dört artışla yüz seksen beş nokta dört milyar dolar oldu. Portföy yatırımları ise Eylül'de iki bin on dokuz sonuna göre yüzde yirmi bir nokta yedi azalarak yüz üç nokta dokuz milyar dolara indi. Bankaların toplam kredi stoğu da yüzde altı nokta altı azalarak altmış dört milyar dolara, diğer sektörlerin toplam kredi stoğu ise yüzde dört nokta iki düşüşle doksan üç milyar dolara indi.
Ekonomik İstikrar Kalkanı kapsamında esnaf destek paketi çerçevesinde yedi yüz kırk yedi bin sekiz yüz bir esnaf ve sanatkar Halkbank vasıtasıyla toplam on sekiz milyar beş yüz yirmi altı milyon lira kredi kullandı. Ekonomik İstikrar Kalkanı kapsamında uygulamaya konulan esnaf destek paketi, yeni tip koronavirüs salgınından olumsuz etkilenen esnafa önemli katkı sağladı. Uygulama çerçevesinde yedi yüz kırk yedi bin sekiz yüz bir esnaf ve sanatkar Halkbank vasıtasıyla toplam on sekiz milyar beş yüz yirmi altı milyon lira kredi kullandı. Türkiye genelinde faaliyet gösteren ve kovid on dokuz salgınından zarar gören esnaf ve sanatkarların kredi borçlarından Nisan, Mayıs ve Haziran taksitleri ertelenmiş, Temmuz, Ağustos ve Eylül taksitlerine üçer ay öteleme imkanı sağlanmıştı. Ekonomik İstikrar Kalkanı düzenlemeleri kapsamında da Halkbank tarafından nakit akışı sıkıntısı yaşayan esnaf ve sanatkarlara finansman imkanı sağlamak amacıyla Esnaf Destek Paketi adı altında işletme kredisi ve esnaf kredi kartı fırsatı getirilmişti. Hazine ve Maliye Bakanlığı verilerine göre Halkbank tarafından esnaf ve sanatkarlara kullandırılan kredi bakiyesi iki bin iki yılında yüz elli milyon lirayken bu yılın Eylül ayı itibariyle altmış yedi milyar liraya, bu kredilerden faydalanan esnaf sayısı da altmış dört binden bir buçuk milyona yükseldi. Öte yandan Hazine ve Maliye Bakanlığı, devlete ait üniversite ve diş hekimliği fakülteleri hastanelerinin yaklaşık sekiz nokta üç milyar liralık ilaç, tıbbi malzeme ve diğer tüm alımlarından kaynaklanan borçlarını da üstlendi. Bakanlık bu kapsamda başvuruda bulunan firmaların yaklaşık altı nokta sekiz milyar liralık borcunu yapılandırarak iki buçuk milyar lirasını ödedi, iki nokta sekiz milyar lirasını da Ocak iki bin yirmi birde ödeyecek. Fed Başkanı Jerome Powell ve Avrupa Merkez Bankası Başkanı Christine Lagarde, koronavirüs salgınının yayılımı ve etkileri üzerine yeni uyarılarda bulundu. Koronavirüs vakaları dünya genelinde hızla artarken iki büyük Merkez Bankası'nın başkanı salgının etkileri üzerine uyarıda bulundu. Fed Başkanı Jerome Powell, koronavirüs vakalarında yaşanan artışın Amerikan ekonomisindeki toparlanma sürecine zarar verdiği konusunda uyarıda bulunurken toparlanmanın hız kestiğini ifade etti. Son günlerde en fazla odaklandığımız yakın vade riski kovid on dokuzun yayılımı diyen Powell, aşı haberlerini olumlu karşılasa da bu gelişmelerin ekonomik etkilerini öngörmek için erken olduğunu belirtti.
Powell, Amerika'nın tam istihdama ulaşması için gidilecek uzun bir yol olduğu değerlendirmesini yaptı. Avrupa Merkez Bankası Başkanı Christine Lagarde, koronavirüs pandemisine bağlı olarak ortaya çıkan ekonomik krizin bir finansal krize evrilmemesini sağlamanın politik yapıcıların önündeki en büyük zorluk olduğunu söyledi. Lagarde, şu ana kadar önlemeyi başardıklarını söylediği finansal krizi potansiyel bir risk olarak gördüğünü ifade etti. Avrupa Merkez Bankası Başkanı Lagarde, iki bin yirmi birin ilk yarısının zorlu geçeceğini öngördü ve yılın ikinci yarısından önce pandemi öncesi seviyelerin yakalanamayacağını söyledi.
Individualized.
Avrupa'da otomobil satışları artan koronavirüs vakaları ile birlikte yüzde yedi nokta bir düşüş kaydetti. Avrupa otomobil satışları ülkelerin koronavirüs kısıtlamalarını sıkılaştırmasıyla birlikte geçtiğimiz ay geriledi. Böylece satışlarda kısa vadeli toparlanma son bulmuş oldu. Avrupa Otomobil Üreticileri Birliği verilerine göre yeni otomobil satışları Ekim'de yüzde yedi nokta bir geriledi. Eylül'deki ufak toparlanma haricinde satışlar tüm aylarda gerileme kaydetmişti. İlk on ayda satışlar yüzde yirmi yedi azaldı. Fransa ve İngiltere'nin Kasım ayının başlarında kısıtlamaları artırmasıyla otomobil bayileri kapıları kapamış, bu da satışları daha da askılamıştı. Almanya ise otomobil üreticileri ve tedarikçilerine beş milyar euroluk yardım sözü vermişti. Salı günü yayımlanan Bloomberg tahminine göre Avrupa'da otomobil satışlarında bu çeyrekte yaklaşık yüzde beş düşüş bekleniyor. Ekim ayında satışlarda en sert gerileme yüzde yirmi bir ile İspanya'da yaşandı. B M W satışları yüzde on iki, Volkswagen ve Daimler satışları yüzde yediden fazla gerilerken Fiat Chrysler ve Renault satışlarında hafif yükseliş kaydetti. Gündeme aktardık. Sayın seyirciler, yirmi dört Ekonomi Müdürü Sadi Özdemir'le değerlendireceğiz şimdi. Öncelikle isterseniz piyasalara bakalım Sadi Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, dolar ve altınla ilgili senaryolara ilişkin neler söylersiniz? Yeni senaryolara ilişkin.
Şimdi piyasa bir kere şunu söyleyelim. Hafta başı beklediğimiz gibi sakin gidiyor.
Hı hı.
Yarına odaklı.
E, çünkü e, önceki hafta yaşadığımız her ikisinde de sizin söylediğiniz dolar ve altında da sert geri çekilme olmuştu. Neden? Faizle ilgili herhangi bir engel kalmadı diye. E, borsada dün e, özellikle yeni tedbirler e, salgın kapsamında hem dünyada hem Türkiye'de malum. E, o hissedilmiş ki dün bir geri çekilme oldu ama bugün tekrar borsa e, yükseldi. Dolayısıyla potansiyelini koruyor. E, şimdi e, dolar ve e, altınla ilgili projeksiyon dün özellikle Citibank'ın o çok konuşulan yeni tahmini.
Hı hı.
<clears throat> Orada bakıyoruz e, altınla ilgili özellikle e, ons tarafında en yüksek nokta iki bin yetmiş beş dolar seviyesiydi yaklaşık. Ve bin dokuz yüz doların altında kaldı. Ee, uzun süredir bunun üzerine çıkamıyor. Sebebi de aşılar meselesi. Ama dolar tarafında şöyle bir şey olabilir. Zaten o Citibank'ın hikayesi iki bin yirmi bir içindi, hatırlatalım.
Hı hı.
Şimdi Amerika'da seçimlerden önce çıkması beklenen teşvik paketi çıkmayacak. Seçim oldu, hala çıkmayacak.
Çıkmayacak.
Muhtemelen Ocak ayının yirmisinde Sayın Trump gidene kadar da çıkmayacak. Çünkü Sayın Trump bunu yapmayacak, öyle anlaşılıyor. Dolayısıyla dolar belki de Ocak ayına kadar biraz daha yatay hareket edebilir.
Sonrasında?
Ee, sonrasında o tahmin, e, Citibank'ın tahminiyle ilgili durumu göreceğiz.
Hı.
Yani o teşvik paketi ne kadarlık paket olacak, <clears throat> ne kadar dolar çıkacak ve bu dolar arzını, dolar miktarını ne kadar e, etkileyecek, faizleri ne kadar etkileyecek, o günkü hikaye olacak. Dolayısıyla şu anda evet e, Sayın e, Lagarde ve Powell'ın sözleri de önemli. Gerçekten kaygılılar. E, dolayısıyla bu tahminler biraz daha uzun vadeli tahminler diyelim şimdilik. Çünkü henüz net bir şekilde önümüzü göremiyoruz. Dolayısıyla güvenli liman, güvenli liman olarak algılanabilir hala.
Hı hı.
E, dolarla ilgili de o projeksiyon, o gerçekleşme olmadan e, o kadar net konuşulamaz. Ama iki bin yirmi bire yine de herkes daha umutlu giriyor. Öyle diyelim. Aşı ile ilgili, tedaviyle ilgili süreç.
Hı hı.
O yüzden uzun vadede projeksiyon değişmiş gözüküyor. Kısa vadede neler olacağını kimse tahmin edemiyor.
Merkez Bankası Başkanlarının bu yorumlarına ilgili açıklamalarına ilişkin başka ekleyeceğiniz bir şey var mı? Değerlendirmek istediğiniz itiraz.
Ee, şimdi kısaca söyledik ama şunu söyleyelim. Her ikisi de çok kaygılı. Ee, her ikisi de paranın, yani iki büyük paranın, Euro'nun ve doların patronu olduklarına göre, yani tırnak içinde kaygılı olmaları e, dolar arzı ve euro arzında e, yeni senaryoları gündeme getirebilir.
Evet. Hı hı.
Ama onlar ellerini hep e, çok şey tutarlar. Malum hani e, kış tutarlar. Yaz olursa tamam. E, öyle öyle tutarlar.
Hı.
Çünkü sorumlular. E, o yüzden bakalım, göreceğiz.
Peki, e, dün çok kısa konuşmuştuk e, Merkez Bankası'nın Perşembe toplantısı, yani yarın e, faiz tahminleri netleşti demiştik. Evet. Sizin öngörünüz nedir? Faiz bekleniyor mu?
Şimdi piyasada şöyle bir e, beklenti oluştu. E, önce e, piyasa ya da enflasyon e, oranına yakın faiz oluş, e, politika faizi oluşur, belirlenir.
Hı hı.
Sonra e, piyasa faizi düşünülerek e, on yirmi beş olan politika faizinin yüzde on beşe çıkarılabileceği, böyle olursa piyasanın beklentisinin tam olarak gerçekleşmiş olacağı konuşuldu. Ee, ama biz e, birkaç gündür izliyoruz. E, arada yükseliş olsa da tahvil tarafında faizde biraz daha uzun vadeli faiz olduğu için onu e, konu ediyoruz. E, geri çekilme oldu. E, yüzde on dördün altına geldi. E, dolayısıyla e, yüzde on beş politika faizi kararı alınır mı? E, biraz hani dört yüz yetmiş beş baz puan olması gerekir sözü olmazsa piyasayı tedirgin eder. O yüzden bu tür e, konuşmalar, tartışmalar bence yanlış. Önemli olan şuydu: Merkez Bankası'nın piyasanın ihtiyacına göre faizi artırmasının önünde bir engel, siyasi bir irade yoktur. Hı hı. Sayın Cumhurbaşkanı bu konuda arkanızdayız dedi, destekliyorum dedi. Piyasa ne gerektiriyorsa onu yapın dedi. Dolayısıyla şimdi Merkez Bankası üç yüz baz puan artırsa, aa biz bunu beş yüz bekliyorduk, dört yüz yetmiş beş bekliyorduk deyip e, piyasada bir takım manipülasyonlara yol açacak kişiler haksız olurlar. E, bence önemli olan, zaten piyasa böyle de tepki vermez bence. Artık o şey kalktı. E, işte ne diyelim, faiz artıramama stresi kalktı. E, dolayısıyla üç yüz baz puan da artırsa piyasa rahatlar. E, arada gerekli müdahaleler neyse yeni ekonomi yönetimi bu müdahaleleri de yapar. E, yarın dönüm noktası olacak ama bence başarılı bir gün olacak.
Peki, şimdi Avrupa Birliği ve Rusya'dan baktığımız zaman küçülme haberleri gelmeye devam ediyor Sadi Bey. Devam eder mi bu süreç? Neye bağlıyorsunuz?
Merkez Bankası başkanları işte bunları da izliyorlar.
Evet.
Neden? E, sadece sokağa bakıp işte e, yayılmaya rakamlarına bakıp değil, e, reel ekonomi tarafında neler eksiliyor? Onlar eksilince ülkelerin maliye politikaları e, ne kadar sıkıntıya giriyor? İşte vergiler tarafı ne kadar azalıyor? E, çok ciddi bir konu bu. Çünkü e, hem salgınla ilgili önümüzdeki diyelim üç aylık perspektifte, altı aylık perspektifte e, karamsarlık varsa tüketim eğilimi ortadan kalkıyor.
Hı hı.
Yani işte otomobil satışları düşüyor.
Düştü, evet.
E, Rusya'nın sanayi tarafında bir gerileme oluyor. Çünkü Rusya'da da çok e, sıkıntılı bir e, yeni bir dalga süreci yaşanıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla e, Hani e, dolar ve altınla ilgili senaryolar bile, hani dedim ya biraz daha uzun vadeli o. Çünkü önümüzde gelen rakamlar reel ekonomi tarafında sanayi, üretim, tüketim, büyüme rakamları hiç iyi görünmüyor. Yani o anlamda. E sonrasında da acaba sonraki altı ayda, yani iki bin yirmi birin birinci çeyreğe, ikinci çeyreğe, üçüncü çeyreğe, dördüncü çeyreğe aşı geldi, e, her şey e, düzelecek mi?
Evet.
O konuda da kaygılar var.
Bu tabii radikal bir geçiş olması mümkün değil.
Dolayısıyla biraz daha hani bir yıl daha ihtiyaç var gibi gözüküyor. Belki iki bin yirmi birin son çeyreğinde biraz daha herkes e, gelen verileri de iyi görecek, önünü de iyi görecek. Bir yıl daha stres var. O rakamlar onu gösteriyor.
Hmm. yüzde yedi nokta birdi oto satışlarının düşüş rakamı. Peki teşekkür ediyoruz Sadi Bey yorumladığınız için gündemi.
Ben teşekkür ediyorum.
Bitiriyoruz efendim kahve molasını. yirmi dörtte yayın Helin Aslan'ın sunacağı moderatör kuşağı ile devam edecek. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle.